Adapazarı, Kocaeli bölgesinin bu mamur kazası büyük günlerden birini yaşıyordu. Memleketin sanayi ve iktisadiyatı bakımından müstesna bir ehemmiyet taşıyan o gün, Adapazarı Şeker Fabrikası'nın temeli atılacak. Bu münasebetle bundan takriben on üç ay evvel, Meclis Reisi Refik Koraltan ve Başvekil Adnan Menderes, Adapazarı'na gitmişler ve muazzam bir halk kitlesi tarafından sevinçle karşılanmışlardı. Belediye binasına kadar coşkun tezahürat arasında güçlükle yürüyerek gelinmişti. Burada söz alan Meclis Reisi Refik Koraltan, Adapazarı'nda yeni bir şeker fabrikası kuruluşunun ne büyük bir ehemmiyet ve mana ifade ettiğini çok veciz bir şekilde anlatmıştı. Şeker Şirketi Umum Müdürü Baha Tekant da aynı mevzuda konuşmuştu. İşte o gün Refik Koraltan ve Adnan Menderes bu noktada kurulacak olan şeker fabrikasının temeline ilk harcı koymuşlardı. Bugün, o tarihten takriben on üç ay sonra Meclis Reisi Refik Koraltan ve Başvekil Adnan Menderes'in ilk harcı attıkları temel yerinde bir şeker fabrikası bütün azametiyle yükselmiş bulunmaktadır. Adapazarı Şeker Fabrikası işletmeye açılıyor. on üç ay evvelkinden daha büyük bir ihtişamla bugün Adapazarı ayaktadır. Halk sabahın erken saatlerinden itibaren fabrikanın açılış merasiminde bulunmak üzere oraya gelen Reisi Cumhur Celal Bayar ve Başvekil Adnan Menderes'i karşılamak için yollara dökülmüştür. Reisi Cumhur Celal Bayar ve Başvekil Adnan Menderes'i taşıyan otomobil daha Adapazarı'nın methalinde muazzam bir halk kalabalığının arasına gömülüp kalıyor. Kasabanın değerli misafirleri buradan itibaren belediye meydanına kadar yaya olarak ilerliyorlar. Adapazarı'nın belediye meydanına çıkan bütün yolları geçilmez bir halde hınca hınç dolu. Tertemiz önlükleri ve beyaz yakalıklarıyla yol boyunca dizilmiş olan mektepli yavrular, Reisi Cumhur ve Başvekili sevinç ve muhabbetle selamlıyorlar. Kasaba baştan başa bayrak ve dövizlerle donatılmış. Her yerde hoş geldiniz levhaları göze çarpıyor.
Bütün bu candan muhabbet tezahürleri arasında ağır ağır ilerleyen Reis-i Cumhur, Başvekil ve İşletmeler Vekili İzmit Caddesi'ni takiben belediye meydanına ve nihayet belediye binasına geliyorlar. Sokaklardan akın halinde, sel halinde fışkıran binlerce kişilik kalabalık bir anda belediye meydanını dolduruyor. Adapazarlıların ısrarlı recaları üzerine Celal Bayar belediye binasının balkonuna çıkmıştır. Reis-i Cumhur şimdi hitabesini irad ediyor. Bayar diyor ki, bugünkü tezahüratınızla hükümetin icraatını tasvip ve takdir ettiğinizi bildiriyor, ona olan muhabbet ve itimadınızı gösteriyorsunuz. Bugünkü tezahürat şahıslarımıza karşı bir sevgiyi ifadeden ziyade takip edilmekte olan yolun doğruluğuna olan kanaatinizi belirtmektedir. Bu feyyaz muhit ve bu muhitin çalışkan halkı için parlak bir istikbalin ışıklarını şimdiden görüyorum. Memleketin her tarafında milletin eli ve emeğiyle kurulacak sınai tesislerle bu büyük millet mesut ve müreffeh olacaktır. Reis-i Cumhur Celal Bayar'dan sonra Adnan Menderes'li bir konuşma yaparak memleketteki büyük kalkınmayı halka izah ediyor. Şimdi açılış merasiminde bulunmak üzere fabrikaya gidilmektedir. Şeker fabrikasının önündeki meydanda tahsis edilen mahalde Celal Bayar, Adnan Menderes ve Sıtkı Yırcalı yerlerini alıyorlar. Şeker Şirketi Umum Müdürü Baha Tekant açış nutkunu söylemektedir. Az sonra Adnan Menderes kordeleyi kesecek ve fabrika başta Reis-i Cumhur, Başvekil ve İşletmeler Vekili olduğu halde bütün davetlere gezdirilecektir. İşte artık işletmeye açılan Adapazarı Şeker Fabrikası'na köylerden ilk pancarlar arabalarla taşınıyor. Kasabanın Elmalı mevkiinde çark suyunun kenarında kurulmuş olan fabrikanın beş yüz yirmi beş dönümlük sahasına pancarlar tepe tepe yığılmaktadır. Bu seneye kadar Adapazarı ve civarında pancar ekimine tahsis edilen saha otuz bin dönüm olduğu halde bu fabrikanın kurulması ile yeniden bazı bölgelerinde ithaliyle pancar ekimi sahası yüz bin dönüme yükselecektir. Pancar eken çiftçi adedi de bu nispete göre beş bin yedi yüzden yirmi bine yükselecektir. Adapazarı Şeker Fabrikası her yıl vasatı iki yüz bin ton kadar pancar işleyecek ve yirmi sekiz bin ton kadar da kristal şeker istihsal edecektir. Köylerden gelen ve fabrikanın kenarına depo edilen pancarlar tazyikli su ile yıkanmakta ve aynı zamanda bu suların sevkiyle kanallara dök- dökülerek fabrikanın içine doğru sürüklenmektedir. Pancarlar fabrikaya girdikten sonra muayyen tesislerde makarna gibi yontuluyor.
Şimdi fabrikanın iç tesisleri görülmektedir. Fabrikada üç adet buhar kazanı vardır. Bunların mecmu takatı saatte yetmiş beş ton buhardır. Eski şeker fabrikalarında normal olarak üç yüz seksen kadar daimi işçi çalıştırıldığı halde bu fabrikada daimi işçi adedi ancak yüz yirmi olacaktır. Modern tekniğin en son yeniliklerini ihtiva eden bu fabrika, kendi emsali arasında son yılın Avrupa'da dahi en ilerisi olarak göğsümüzü iftiharla kabartmaktadır. İşte hususi kazanlarda şeker teşekkül etmektedir. Bu şeker toz halinde kanallardan hem akmakta hem muayyen bir suhulette kurutulmaktadır. Muhtelif tesislerden geçerek meydana gelen şeker çuvallanmış ve sevk edilmek üzere fabrikanın metaline yan yana istif edilmiştir. İşçi sigortaları tarafından Ankara'da Yenişehir'de kurulan seksen yataklı hastanenin açılış merasimi yapılıyor. Merasimde Adalet Vekili Osman Şevki Çiçekdağ, Sağlık Vekili Ekrem Hayri Üstündağ, Çalışma Vekili Hayrettin Erkmen, İşletmeler Vekili Sıtkı Yırcalı, Ulaştırma Vekili Yumru Üresin ve Ankara Valisi Kemal Aygün de hazır bulunuyor. Davetlilere bir hitabe irade eden İşçi Sigortaları Kurumu Umum Müdürü Doktor Kamil İdil, işçi sigortalarının sekiz senelik mazisinden bahsetmiş, son üç yılda daha evvelle kabili mukayese olamayacak derecede büyük eserler meydana getirildiğini, bu eserler arasında yüz ila üç yüz yataklı hastanelerin de bulunduğunu belirtmiştir. Umum Müdürden sonra söz alan Çalışma Vekili Hayrettin Erkmen, çalışan vatandaşlarımızın sağlık ihtiyaçlarının temini hususunda sarf edilen gayretleri anlatmıştır. Hastane, Sağlık Vekili Ekrem Hayri Üstündağ'ın kordeleyi kesmesiyle hizmete girmiştir. Şimdi başta vekiller olduğu halde davetliler yeni hastaneye girmektedirler. seksen yataklı ve tam bir mükemmelliyetle inşa edilmiş olan bu hastane, fennin en son eserlerine ve tıbbın en modern cihazlarına sahip bulunmaktadır. Davetliler şimdi koğuşları gezmektedirler.
Başta doktorlar olmak üzere hastane personeli çalışma vekili Hayrettin Erkmen'le tanışıyor.